Sanki Nityam'ın hayatı üstünde bir hakkım yok gibi. O benim küçük kardeşim. Bir hata yaparsa bir abi olarak onu ayağa kaldıramaz mıyım? Benim bu evde hiç değerim yok.
Rakşam.
Hakkındaki gerçeği öğrendikten sonra Rakşam'ın bu acı sözlerini dinleyince kendimi çok tuhaf hissettim.
Ben de tuhaf hissettim. Rakşam'ın bu davranışları beni huzursuz ediyor Saavi. Ama öte yandan söylediklerinde haklı olduğunu biliyorum. O bu ailenin oğlu. O da bir Dalmia. Benim düşüncem onun da bu ev ve şirket üstünde hakkı olduğudur. Bu konuyu Nityam'la mutlaka konuşacağım.
Evet anne. Bunu onunla konuşmalısın. Bay Dalmia'nın bir çözüm bulacağından eminim ben. Tamam anne. Ben gidiyorum.
Saavi, gideceksen seni durduramam. Bu defa değil. Ama o günkü sözlerimi tekrar etmek istiyorum. Nityam sana hak ettiğin sevgiyi ve saygıyı vermediği sürece bu eve bir daha geri dönmemelisin. Çünkü doğru olan, yapman gereken bu Saavi. Beni bırakıp gideceksin. Burada ben yalnız kalacağım. Ama bu senin için en doğrusu olacak. Saavi.
Hoşça kal anne. Arkamı döndüğümde burada durduğunu görmek istemiyorum. Çünkü dönüp baktığımda yüzündeki üzüntüyü, mutsuz olduğunu görecek olursam ayaklarım tutulur, donup kalırım. Gitmeme izin ver lütfen.
Aa, hayır. Sonunda Saavi gitti. Dosyanın sırrını da beraberinde götürdü. Ama önemli değil. Benim adım Dimpi. O dosyaya er geç ulaşacağım. Şimdilik bunu kutlama zamanı.
Bu Nityam gerçekten anlamıyor. Ne sanıyor? Müziğin sesini açınca vicdanını mı bastıracak?
Bana bir şey mi dedin Rakşam?
Hayır.
Benim önemli bir görüşme yapmam gerekiyor.
Sen neden bağırıyorsun? Bu adam tam bir aptal.
Sizin suçunuz yok Bay Dalmia. Bu sefer ben sizi böyle davranmak zorunda bıraktım. Siz dosyayı neden manav gibi dışarıdan birine verdiğimi, size vermediğimi bilmek istediniz. Bunda da haklısınız. Biliyorum siz zaten güven sorunu yaşayan birisiniz. Ben de size yalan söyledim. Özür dilerim. Biliyorum. Bugün benim yüzümden çok incindiniz.
Yüksek sesle müzik dinlemek kulak için zararlıdır. Ben ilk defa bu yüzden birinin gözlerinin yaşardığını görüyorum.
Nedenini ben de bilmiyorum.
Bunu ben de bilmek istemiyorum. Sadece seninle konuşmak istedim.
Umarım bunun Savi'yi geri getirmekle bir alakası yok.
Hayır yok. Buraya Rakşam'ı konuşmaya geldim. O yıllarca evimizden uzak kaldı. Bugün burada ama hak ettiği saygıyı gördüğünü sanmıyorum.
Mesele başka anne. Rakşam'ın benim Savi ile olan ilişkimle ilgili bazı yanlış anlamaları var. Bu yüzden aramızda biraz tartıştık sadece. Hepsi bu. Başka bir şey yok.
Nityam, senden istediğim bir şey var benim. Rakşam'ın senin abin olduğunu hissetmesini sağla. Dalmiya ailesinin ve bu evin bir parçası olduğunu hatırlamalı. O bir yabancı değil. Senin abin. Onun da hakları var Nityam. Bu hakları almalı.
Ama anne, Rakşam'ın tek istediği Savi'nin...
Savi'yi geri getirmekten bahsetmiyorum. Savi geri dönecekse bu ancak sen istediğinde olur.
Evet yenge. Nityam gerçekten çok merhametsiz. Kardeşime çok ağır hakaretler etti. Onu yerden yere vurdu. Sonra da acımasızca evden kovdu. Savi'yi o halde görmek beni kahretti yenge. O kadar ki sanki yüreğimin yerinden çıkacağını hissettim. Benim canım kardeşim. <laughs> Çok ağlıyordu yenge. Bu ev Savi'siz olmaz. Her şey çok anlamsız. Duvarlar üstüme üstüme geliyor sanki. Bu sessizliğe dayanamıyorum yenge. Ah, gerçekten dayanamıyorum ben, hayır.
Üzüntünü anlayabiliyorum. Ama bir şey soracağım Sona. Bunu biraz abarttığını düşünmüyor musun?
Evet, elbette yenge. Yenge, yenge, yenge şu an öyle mutluyum ki. Bunu ifade edecek kelime yok. Sonunda Savi isimli engel sonsuza kadar ortadan kalktı. Dalmiya evinden çekip gitti. Yenge, keşke burada olsan. Bunu birlikte deliler gibi kutlardık. Birlikte o meşhur dansımızı bile yapardık.
Bak Sona. Savi'nin orada olmaması o kadar da önemli değil. Neticede o kız herkesin kalbinde yer etmeyi başarmış biri.
Emin ol şu an o evdeki herkes bunun üzüntüsünü yaşıyor. Savi için gözyaşı döküyor. O kadar ki ben de Gridar'ın bile onun için yas tuttuğuna eminim.
Ciddi misin yenge? Gidip bakacağım. Yenge? Gridar gerçekten ağlıyor.
Savi o evi terk etmiş olabilir ama sen bunu kendi zaferin olarak görme hatasına düşme. Savi'nin yerini alacaksan bunu ancak iyilikle, doğrulukla başarabilirsin. Savi'nin her zaman yaptığı gibi. Kardeşin artık orada olmayacak belki ama herkesin kalbinde yer edecek. Ya sen? Sen hep onların gözleri önünde olacaksın ama onlar seni görmeyecek bile. Kimsenin varlığından haberi olmayacak. Her zaman Savi'nin gölgesinde kaldığını hissedeceksin.
Ah, Gridar? Gridar.
Evet.
İç bunu. Meyve suyu. Sonra dinlenmeye çekilebilirsin. Yarın sabah da erken kalkma. Kahvaltıyı ben hazırlarım. Ağlama artık. Savi'yi ben de çok özleyeceğim.
Tamam, dinle. Yönetim kurulunu acil toplantıya çağır. Hepsine mesajla haber ver. Gelemeyecek durumda olanlar video konferansa katılsın.
Burası ülkenin en çok dinlenen radyosu Bazi sekiz. Ben D J'niz Ruşka. Kalbi ağrıyanlar, aşk acısı çekenler hemen telefon başına.
Yine başladı.
Aşk böyle bir şey. Hepimize pembe hayaller kurduran bir duygu. Ama gözleri açık rüya görmek başka. Bu büyük acılar da yaşatabilir.
Boş insanların sohbeti.
Aşkın doğru yeri ve zamanı yoktur. Sevdiğinizden uzak olsanız bile hep yakınlarda gibi hissedersiniz. Siz de aynı fikirde değil misiniz?
Kesinlikle öyle. Ben de senin gibi düşünüyorum. Savi burada değil. Ama varlığını yanımda hissediyorum. Bazen Çatri Prasat'ın ön koltuğunda, bazen arka koltuğunda, bazen çok mutlu, bazen gülümsüyor. Gerçekten burada olduğunu hissediyorum.
Evet, ilk dinleyicimiz arıyor. Alo?
Ee, merhaba, merhaba. Ben Bay Mecnun.
Oo, Bay Mecnun. <laughs> Aşık çocuk. Ee, anlat bakalım kalbin ne durumda?
Durumum kötü aslında. Her yerde onu görüyor gibiyim. Güpegündüz rüya görüyorum.
Tebrik ederim Bay Mecnun. Sen gerçek bir aşıksın. Aşk böyle bir şey. Ondan kopmana izin vermez. Her an seninledir. Bir bulut kümesi gibi etrafında durur. Sıradaki romantik parça tam senin durumuna hitap ediyor.
Ruçka yine Ucca'nın gençlerini kandırıyor. Gerçeklikten uzak pembe tablolar çiziyor. Saçmalık bu. Birinin ihanetinden sonra tekrar ayağa kalkmak imkansızdır.
Öyleyse benim olur musun?
Nefret duygusu aşktan daha derindir. Sevgide ihaneti gördüm ben.
Ne yapıyorsun?
Savi Goyal. Git buradan.
Neden?
Şşş, sessiz ol. Hanuman sakinleri görürse delirdiğimi düşünürler. Kendi kendime konuştuğumu, öğrencilerin derse geliş saati, en azından onları düşün. Git sen.
Ne diyorsun sen böyle Manav?
Savi Goyal. Sen burada değilsin. Nasıl olabilirsin ki? Boynuzlu at ne kadar gerçekse sen de o kadar gerçeksin. Tek boynuzlu at olmadığına göre sen de burada olamazsın.
Ne saçmalıyorsun sen Manav? Aklın başına geldiğinde eve uğra mutlaka. Bunun nesi var merak ediyorum.
Hayalimde bile öyle güzel ki. Tatlı tatlı konuşuyor. A- ama Savi geri döndü demek. Savi! Hey Savi! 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 Şapşal eve hoş geldin. Hoş geldin.
Neyin var senin Manav? Hangi tek boynuzlu attan bahsediyorsun?
At mı dedin? Savi dur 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 dur. Savi dur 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 beni dinle. Günler sonra geri dönen sensin. O yüzden bütün gün benim saçmalıklarımı dinlemek zorundasın. Dur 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 bekle bekle bekle.
Anne!
Baksana anne, üzülmeme bile izin vermiyor.
Savi geri döndü demek.
Hem de tam gaz dayı. Nasılsın?
Artık buradasın ya, ben iyiyim.
Yenge, mango kurusuyla tatlı yaptın mı?
Efendim? Evet Savi, yapmaz olur muyum hiç?
Yanında en sevdiğin bol baharatlı yeşil mercimek var.
Yeşil mercimek yaşasın!
<laughs>
Çok açım anne.
Savi acıkmış. Ben hemen yemek koyarım canım, gel.
Evet, hadi gel canım, gel.
Baksana manav. Canım sen de gel bizimle bir şeyler ye.
Boş ver anne. Baksana. Maymun gibi dans etmekle meşgul. Onu kendi haline bırak. Acıktığı zaman gelir.
Avokado tostu, fırınlanmış patates, bol tahıllı ekmek, haşlama fasulye, ızgara domatesle sotelenmiş çeşitli sebzeler. Hadi hemen başlayın.
Sonam, hepsini sabah erkenden mi yaptın sen?
Evet Rakşam. Gerçek şu ki Savi'nin buradaki varlığını özlüyorum. Onsuz bu evin hiç neşesi kalmadı. Ben de biraz düşündüm, bir şeyler yapmak zorundayım dedim. Yavaş yavaş Savi'yi sizlere unutturabilmek için.
Savi kimi özlüyor ki? Ben onu özlemiyorum. Kimsenin özlemesi gerektiğini de düşünmüyorum. Bence ondan bahsederek bu güzel kahvaltının tadını kaçırmayalım. Ben açlıktan ölüyorum. Nereden başlasam bilmiyorum. Sandviç.
Yumurtalı o. Sabah sabah yumurta yersen alerjin tetiklenebilir. Savi her zaman buna dikkat ederdi.
Oh, çok affedersin Nityam. Bundan haberim yoktu. Alerjin olduğunu bilmiyordum. Bana ver hemen.
Ee, sorun değil Sonam. Özür dilemene gerek yok. Sonuçta alışkanlıklarımızı değiştirmeliyiz. Hem alerji hapım var. Alırsam bir şey olmaz.
Bırak şunu, inat etme. Bu evde Savi'ye ihtiyacın olmadığını kanıtlamak için onu yemene gerek yok.
Meyve suyu iç. İnadı bırak. Her şey için çok teşekkürler Sonam. Gerçekten ellerine sağlık. Ama unutma, büyük babamın diyetinde kızarmış ekmeğe yer yok. Benim krebimde tereyağına, Nityam için de yumurtaya.
Tamam.
Sonam'a talimat vermeyi bitirdiysen bir an önce işe gitmen iyi olur. Sürekli geç kalmayı alışkanlık haline getirdin.
Tamam patron. Affedersin.
Akşam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.